Kahramanmaraş halkının Kurtuluş Savaşı'nda verdiği topyekün mücadelenin ardından Maraş'a beş Nisan bin dokuz yüz yirmi beşte İstiklal Madalyası verildi. yirmi bir Ocak bin dokuz yüz yirmide başlayan ve yirmi iki gün gece gündüz devam eden Kurtuluş Mücadelesi'ni on bir Şubat'ta zaferle taçlandıran Maraş halkı, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından beş Nisan bin dokuz yüz yirmi beşte İstiklal Madalyası ile ödüllendirildi. Kahramanmaraş'a İstiklal Madalyası verilmesinin doksan yedinci yıl dönümünü kutlamanın haklı gururunu yaşadıklarını ifade eden Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör ise İstiklal Madalyası'nın hikayesini anlattı.
Bize bu vatanı, bu şehri bırakan ecdadımıza e, şükranlarımızı iletiyoruz. Onları rahmetle, minnetle anıyoruz. Tabii ki madalyanın şöyle bir anlamı var. Dünyada ilk defa şehre verilen bir İstiklal Madalyası. Hikayesi de şudur. Ankara'dan Atatürk'ün imzasıyla Kahramanmaraş'ımıza İstiklal Madalyası verilecek Kurtuluş mücadelesinde öne çıkmış şahsiyetlerin ismi istenir. Ecdat toplanır ve şu kararı alır. Burada herkes kahraman, biz bireysel olarak e, hiç kimseyi e, isim bildiremeyiz. Topyekün Kahramanmaraş'ın kahraman olduğunu Ankara'ya bildirir. Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi dünyada ilk defa bir şehre İstiklal Madalyası verir. Ve biz bunu doksan yedi yıldır gururla taşıyoruz. on iki Şubat Kurtuluş Bayramımızda da bu madalyayı bayrağımıza takıp göndere çekiyoruz ve bu gururu yaşıyoruz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Kahramanmaraş'a İstiklal Madalyası verilişinin doksan yedinci yıl dönümü törenle kutlandı.
Madalyamız doksan yedi yıl önce yine böyle bir Ramazan ayı içinde şehrimize verilmişti. Bu tarihten beri madalyamızı şanlı bayrağımıza iftiharla takarak bu haklı gururu yaşamaya devam ediyoruz. Madalyamız birliğimiz, dirliğimiz, inancımızın, kardeşliğimizin ve topyekün bir mücadelemizin sembolüdür.
Atatürk Meydanı'nda düzenlenen törende Kahramanmaraş Valisi Ömer Faruk Coşkun, Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör ve Garnizon Komutanı Tuğgeneral Mehmet Emin Terzioğlu Atatürk Anıtı'na çelenk sundu.